Düşeceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Fatsa'da acı su şifalısının yanına geldik.
Evet, Fatsa Şifalı Su Köyü'ne geldik.
Açıyor açıyor burada.
Ve buradan suyumuzu aldık. Biraz su içtik.
Kapatalım, ben de kapatalım.
Elekçi kız.
Aa, su. Ben istiyorum. Ben de su istiyorum.
Ay, tadını hiç beğenmedim.
Sodalı su işte, şifası orada.
Arkadaşlar şurada da bir tane var. O daha güzel.
Ama ben de
Ha, orayı gösterelim, gel oraya da bakalım.
Bunun tadı daha güzel.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar bakın mermeri bile şey yapmış.
Burada da.
Mermeri.
Mermeri eritmiş, şöyle göstereyim. Öyle diyorlar yani.
Az bir çekeyim. İçeceğim.
Ben de içeceğim arkadaşlar. Güzel. Güzel. Öbür bu yerden gelme, hadi gidelim.
Ya bunun ne faydası vardı?
Ama
Baba, bu suyun ne faydası vardı?
Çok
Baba baba. Bu suyun ne faydası
Çok hastalıklara faydası varmış. Özellikle böbrek taşı, kumu eritmeye, böbrek taşı düşürmeye.
gel, yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Çıkalım gelin.
Böbrek taşı ne ya?
Böbrekte olan taş işte, bir hastalık.
Gelin yukarı. Gelin yukarı çıkalım.
Tamam çıkalım abla, saat az yukarı çıkalım şöyle merdivenden bir bakalım.
Gelin. Gel baba.
Arkadaşlar kış olduğu için sadece burada tek olarak biz varız.
Baba gel. Baba gel. Baba gel.
Geliyorum hadi.
Binelim binelim binelim. İşte burası. Hayır. Önce burası. Ya da burası. Hadi. Önce buraya gösterelim. Şöyle gidelim gidelim.
Gidelim. Nereye gidiyoruz pardon?
Herhalde biz eve doğru gidiyoruz.
Hadi şöyle bak. Aa baba. Ben de buldum. Bence de burası. Allah düşeceğim.
Allah.
Bence geri dönelim, gelin.
Evet hadi şimdi başka bir yere. Şuradan geliyoruz. Hani bu tarafa.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu taraf Nail'in yeriymiş. Burası da Naci'nin yeriymiş.
Hadi gel.
Acaba bu merdivenleri o yüzden mi ayırdılar? Burası Naci'nin, burası
Galiba. Bu taraf muhtemelen Nail'in yeri, bu tarafta Naci'nin yeri. Öyle yazmışlar zaten. Merdivenler bile ayrı.
Benim gittiğim yer Naci'nin, bu tarafta Nail'in yeri.
Evet.
Merdivenler aynı.
Aynen.
Yani Naci'ye gitmek isteyenler bu taraftan, Nail'e gitmek isteyenler bu taraftan gidiyor.
Bu merdivenler. Bizi aydınlattığın için teşekkür ederiz Nilsena TV.
Dilerim.
<laughs> Hadi. Hadi iniyoruz tamam. Zeynep nasıl çekiyorum seni.
Şimdi başka bir yere. Arkadaşlar. Başka sana başka bir yere. Ay,
Nilsena iki merdivenden de aynı anda gidiyor.
Ben gelin.
Ama bence bu taraf kırık sandalyenin yanında olduğu bu taraf işte şimdi o bu taraf. Gelin gelin. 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 Bu tarafta kırık mavi. Ama kırık benim yok. Ben bebeğimi sallayacağım burada. Böyle. Ama burada şeyler var böyle. Öbür tarafa gelin.
Bundan YouTuber olur.
Gelin. Bu tarafta böyle kırık bir taraf. Gelin şimdi.
Bu taraf kırık.
Aşağıya iniyoruz şimdi arkadaşlar. Yukarı değil Zeynep Naz. Buyurun Zeynep Naz Hanım.
Oh, sonunda ya Rabbim.
Şimdi bu tarafa. O taraf, bu tarafı da.
Evet. Dedesiyle babaannesi de yanlarında birlikte geldik. Şimdi Efendim?
Beğenmedim ben. Bunun tadını hiç beğenmedim.
Tadını beğenmedin mi?
Öbürkününkini beğendim.
Öbür aynı dediler.
Hayır ama bu daha acı.
Ha, o daha acı. Demek ki daha şifalı olabilir. Daha acı olduğu için. Daha sodalı. Daha şifalı belki de, değil mi?
Benim elim bu gibi.
Gel ona da bakalım tekrar ve videomuzu bitirelim.
Hadi. Hadi. Gelin burada.
Bir daha bak bakalım.
Bu gelin burada.
İç. Ha, ne var orada tatlım?
Aa baba, bunu yeni gördüm.
Ha, bu da değişik bir ağaç.
Bak buraya da yapmışlar.
Oraya yeni mi dikmişler? O farklı bir çiçek o ya. Galiba bir çiçek o.
Çiçek ya bu.
Gelin.
Ha, gel.
Şeyin kıyında çek ağacın.
Evet böyle ya.
E, böyle mi ya?
Evet hadi gelin.
Burada fındıklık var hemen ya.
Gelin. Gelin.
Bu fındıkların yanında çek yapmışlar.
Aha. Aşağısında bir nehir var, ırmak. Tamam, geliyoruz.
Gelin şimdi başka bir göstereceğim.
Yani ağacın kıyında çek.
Gelin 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 gelin. Baba sen de gel. Arkadaşlar. İyi inin bakalım. Baba sen çok ağırsın. Baba gel bu tarafa. Gel bu tarafa. Şimdi sen o taraftan in. Ben bu taraftan ineceğim. Baba sen o taraftan in, ben bu taraftan.
Tamam.
Hadi gel. Bismillah. Hadi bu kadar da bu tarafı böyle.
Arkadaşlar burayı koronadan dolayı kapatmışlar galiba.
Evet hayır.
Yok. Bence koronadan değil. Şu an korona o kadar yoğun değil ama
Hayır öyle değil öyle değil. Öyle değil.
kış mevsimi olduğundan çok gelen yok şu an buraya.
Ağacı kapatmış yani. Nail hala duruyor.
Öyle değil öyle değil baba ne değil biliyor musun? Birisi gelmediği için burada yemek yemediği için kapatmışlar.
Aferin. Teşekkür ediyoruz.
Açıklama yapan
Görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar.